Kaygılı bir bağlanma ile ilgili bir kaygı varsa erken bir kopuş var demektir. En genel anlamıyla bunu söyleyeyim. E, sistemde, aile sisteminde bir kişi, e, yani bağlanamayan şey kişinin çocuğuna bağlanmakta zorlanıyorsa örneğin, e, muhtemelen kaybedilen e, insan bir çocuktur diye düşünüyorum. Eğer o çocuk kaybedildiyse e, e, çocuklara bağlanmakla ilgili bir kaygı olacaktır. Eğer bir erkeğe ya da kadına ilişkide bağlanmakla ilgili bir sorun yaşanıyorsa, e, oradaki kaygıdan bahsediliyorsa bir kaybedilmiş bir aşık, sevgili, eş olabilir. Erken ya da zamansız ya da travmatik bir şekilde. E, dolayısıyla kişiler, yani bu kişinin kendi başına gelmek zorunda değil. Ana annesinin, anneannesinin, teyzesinin, halasının başına gelmiş de olabilir ya da amcası, erkekse ya da babası neyse. Dolayısıyla bu tarz şeyler, e, e, travmalar bizde sonraki kuşaklarda ya da son, gelecek e, nesillerde e, de aynı semptomların görülmesine sebep oluyor. Yani ortada bir sebep yokken, bir deneyim yokken böyle bir şey hissediliyorsa bu başka birisine aittir. E, ya da sizin başınıza geldiyse de neden sizin başınıza böyle bir şey geliyor? Neden e, hani ne bileyim komşunuzun başına gelmiyor da size geliyor? Bunun sebebi yine işte sizin aile sisteminizden kaynaklıdır. Yani kişinin başına gelmiş olmasına rağmen aile sisteminde kaynaklı bir e, daha büyük bir travma sebebiyle olabilir. Bu göç de olabilir. Yani bahsettiğiniz o bağlanma ile ilgili travma, kaygı göçle ilgili de olabilir. Yani en büyük kaybedilen şey vatandır yani. En büyük, arka planda en büyük şey vatandır ve orada örneğin bir ülkede e, üç yüz yıl, beş yüz yıl boyunca ataların yaşadığı bir e, yerde her ebeveyn e, atıyorum az da olsa bir şeyler kazanıp biriktirip e, o vatanda e, çocuklarına aktardığında üç dört kuşak, beş kuşak sonra, on kuşak sonra atıyorum e, pek çok şey birikir yani. Pek çok şeye sahip olur insan. E, doğduğu anda yani arazisi vardır, en azından saygınlığı vardır. Dedesi bir şeyler yapmıştır topluma. Toplum bilir o kişileri falan. Dolayısıyla çocuk orada doğduğunda güvende hisseder, rahat hisseder. E, ne bileyim e, ya da belli şeylere sahip olarak büyür. Kültürü, medeniyeti, e, ne bileyim geçmişinin tortusu vardır yani, birikimi vardır. Dolayısıyla rahat başlar hayata yani. Ve bir yere ait olmakla ilgili bir sıkıntı yaşamaz. Onu e, iyi bir şey gibi görür ama e, kaygı hissetmez bir yere, bir şeye bağlı olduğunda. Ama e, işte ne bileyim böyle bir travma olduğunda, oradan koptuğunda, yepyeni bir yere gittiğinde, orada hiç kimseyi tanımıyorsun, dili bilmiyorsun ya da dili biliyorsun, dini farklı, dini farklı ise kültürü farklı. E, ya da işte ekonomik olarak gidiyorsun, malı mülkü orada bırakıyorsun, gücü orada bırakıyorsun, canını kurtarmak için kaçıyorsun. Şimdi burada neye bağlanacaksın? Bir şeye bağlanmakla ilgili kaygı, bu kopmak ve kaybetmekle ilgili zaten. Yani en büyük kaybedilen şey bu koca vatansa, oradaki bütün birikimsi, bütün e, yapılmış edilmiş her şeyin e, birikimi ise e, ne oluyor? O kaybedince en büyük travma bu zaten. Bu tarz bir travma kişide işte kişisel anlamda, yani çocuğunu kaybetmek, hayatını kaybetmek, parasal olarak e, gücünü kaybetmek, ekonomisini kaybetmek. Mesela çok bir şirket kurup çok büyük büyütebilir kişi ama hop bunu kaybedecek korkusunu yapmaktan e, o şirketin yönetimini yapamayabilir ya da elinden onu kaçırabilir, kaybedebilir. E, bir şeyleri yapıp yapıp tekrar yıkıp kaybedip yeniden başlamak zorunda kalabilir. İşte bu aynen dediğim gibi bağlanma problemi ve kaygısı olarak her düzeyde insanın hayatında tezahür edebilir açıkçası. Bu da onlardan birisi olabilir. Onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi muhakkak bir ani, travmatik, beklenmedik ya da acı verici, çok büyük acı verici bir kopuş vardır e, muhtemelen burada. E, o kopuşun neden kaynaklandığını dediğim çalışmada tespit edebiliriz. E, hani göçle mi alakalı vesaire mi bilmiyorum ama olma olasılığı da var tabii yani.